Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Göksu. Kanalım videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber AVM'ye gideceğiz. Benim için de çok ani oldu. Öyle planım yoktu ama bir arkadaşım aradı ve birlikte AVM'ye gideceğiz. Bir şeyler yeriz, içeriz, onları çekerim. Bakalım neler olacak. Hadi gelin o zaman. Arkadaşlar şöyle size kombinimi göstermek istiyorum. Ondan sonra hızlıca bir duşa girmem gerekiyor. Şöyle bir keten pantolon bej renginde onu giyeceğim. Üstüne de bu pembe tişört giyeceğim. Bu şekilde bir kombin yaptım. Zaten detayları da sonrasında göstereceğim. Evet canlar, şu anda duştan çıktım. Bir hızlıca saçlarımı kurutacağım. Daha sonra yola koyulurum. Kombinimi de size yolda göstereceğim.
Evden aceleyle çıktığım için size detaylıca göstermedim ama otobüste hemen şöyle bir fit check yapalım. Kombinim bu şekildeydi.
Şöyle yoldan da size kısa bir kesit göstermek istiyorum. Güzel bir gün oldu benim için gerçekten. Şu an editlerken de fark ediyorum. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın arkadaşlar lütfen. Bir de bugün biraz şey gibi oldu. Biraz böyle kendimle date yapmak gibi <laughs> oldu. Güzel oldu yani. Evet canlar, ben an itibariyle Real'e gelmiş bulunmaktayım. Oturdum bir yere, şimdi arkadaşımı bekliyorum. Saçımı falan düzleştirecektim ama çok geç kaldığım için, saat geç olduğu için düzleştirme fırsatı bulamadım. O yüzden direkt yani kurutmadan bile çıktım. Zaten Adana'da yaşadığımız için yani saçı kurutmasanız bile direkt kuruyor. Şimdi bir arkadaşımı arayacağım, ne yapmış o da. Çünkü en son bilmiştik, geliyordu. Ve size bir şey söyleyeyim mi? Arkadaşlığımız boyunca ilk defa ben onu bekliyorum. <laughs> 4 yıldır maşallah diyeyim. Aman nazar değmesin. Bir dostluğumuz var. İlk defa ben onu bekliyorum. Bakayım. Daha gelmemiş. Evet. Ay saçım. Aa! İlk defa ben onu bekliyorum. Şimdi arayayım bakalım ne yapmış. Neredeymiş. Oturdum bir yere. Bakalım. Arıyorum şimdi. Öyle size de söylemek istedim. Ananı belirtmek istedim. En son ev... Alo. Kanka ne yaptın? Geldim ben ha. Geldim. Şu anda da hatta şeydeyim, vlogdayım. Şey söylüyorum takipçilerime. İlk defa arkadaşlığımız boyunca ben onu bekliyorum diyorum. Evet. <laughs> Tamam beklerim, sıkıntı yok. Duydunuz siz de. Geliyormuş daha yüreğinin o taraflardaymış. Ben de o gelene kadar bir gezsem mi acaba? Durduğum yerde dursam mı? Çünkü yoruldum yani. Bir de bir hafta olacak neredeyse. Ayıptır söylemesi, temiz bir beslenmeye geçtim de yani. Urfa'dan geldiğimden beri aynen daha böyle dikkatli besleniyorum, öyle söyleyeyim size.
Çok sıkı bir şeyde değilim diyette. Kendimi sıkmıyorum. Ama çok gevşek de bırakmıyorum. Tek öğün olacak şekilde besleniyorum. Ama bugün sanırım o birazcık kayacak. Size şu anda gökyüzünü göstermek istiyorum. Bir dakika. Ya şu bulutların güzelliğine bakar mısınız? Çok seviyorum yani. Gökyüzü böyle bana resim gibi geliyor. Siz de görün istedim. Canlar sabahtan beri hiçbir şey yemedim zaten biliyorsunuz. Saçım da durmuyor durduğu yerde gerçekten. Çubuk yiyelim ya. Bunu almıştım. İnşallah kedi falan gelmez. Şunu almıştım. Bundan bir iki yiyeceğim. Ondan sonra sakız atarım belki ağzıma. Bu şekilde. Arkadaşlar az önce başıma gelen tatsız olaydan sonra hemen orada bir sahibimiz zaten o oturma yerini rica ettim, sağ olsunlar süpürdüler. O şekilde yani onu öyle orada bırakmadım. Onu söyleyeyim dedim. Şimdi yürüyorum. Birkaç mağazaya bakarım belki Çiğdem gelene kadar. O şekilde. Onu söyleyeyim dedim yani. Onu öyle orada bırakmayı benim de içime vermezdi. Hallettim hemen. Bakın gidiyoruz şimdi. Bir kılıf falan bakarım ya da bir yerde mi otursam bilmiyorum. Öyle açayım dedim ama ben size kombinimi göstermedim. Durun durun bir yere oturup hemen kombinimi size göstermem lazım. Çantama ben çok sevdim. Umarım siz de seversiniz yani. Siz de seveceğinizi düşünüyorum.
Burada AVM'ye artık giriş yapıyoruz sonunda. Burada ise kendimi göstermek istiyorum ama ters çekmişim. <laughs> Çaktırmayın. Hadi gelin bakalım daha neler olacak. Videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın lütfen.
Şöyle AVM'yi göstereyim size. İlk girişe girdik. Şimdi mağazalara bakacağım artık. Bilmiyorum, belki Koçtaş'a girerim. O şekilde. Yürüyorum şimdi ama midem çok bulanıyor. Atıştırmalık bir şey de alabilirim, bilmiyorum. Şöyle kendimi göstereyim istedim. Bu şekilde. Geldik şimdi işte AVM'ye. Bir şeylere bakacağım. Az önce şey sordum. Bir telefon ışığı sordum. Size daha güzel video çekebilmek için. Ne kadar şey yaptılar biliyor musun? Söylediler 3000. Onun küçüğüne de o da banaymış. 1700 mü ne dedi? Dedim yok ben almayayım. Artık bir dahaki bahara mı diyelim ne diyelim. Öyle.
Şimdi kaç bir şeye bakacağım. Dediğim gibi neye bakacağım ben de bilmiyorum. Öyle oyalanmak olsun maksat. O şekilde. Of. Midem bulanıyor ya. Gelin bir Carrefour'ya girelim hadi. Şöyle göstereyim. Şuradan nereden gireceğimi şaşırdım. Gerçekten hem video çekip hem yürümek hem konuşmak. Aa, olmuyormuş ama alışacağız. Tamam mı? Desteklerinizi benden esirgemeyin. O yüzden bol bol yorum ve yorum bırakmayı ve abone olmayı unutmayın, olur mu? Desteklerinizi bekliyorum. Artık Carrefour'ya gidelim, göstereyim. Aa, Carrefour'da bakın ne şey olmuş, açılmış. Göstereceğim size, dur. Başıma ne geldi? Şimdi hemen size anlatıyorum. Şimdi Carrefour'ya girmiştim. Söyledim ya size de. Carrefour'da yeni bir yer yapılmış. Böyle şey gibi düşünün. Hani yemek yiyeceğiniz bir yer. Ben de orayı çektim anne. Ondan sonra bir baktım başımda birden bir adam dedi ki çekim mi yapıyorsunuz? Evet dedim. Neye yapıyorsunuz diye sordu. YouTube'a vlog çekiyorum dedim. O da işte şu anda işte çekim yapmanız yasak, lütfen silebilir misiniz? Şöyle durdum. Tamam o zaman ben de silerim deyip silime şok oldum yani. Ne yapıyorum ki, alt tarafı çekiyorum. Öyle söylenmesine şaşırdım. Her neyse moralimizi bozmuyoruz ama ben ne aldım Carrefour'dan? Yalnız benim akımlara geç kalış. Şu jelibon. Jelapona mı? Jelibon mu diyorlar? Ondan aldım. Şimdi bir yerde oturup deneyeceğim bunu. Ve simit aldım çünkü gerçekten açlıktan midem bulanıyor. Bir şey yok. Sesim geliyor mu hiç bilmiyorum. Umarım beni duyuyorsunuzdur. Şu anda yiyecek meydanına gidiyorum. Diğer bilenler bilir. Oraya gidiyorum şöyle ve bunun tanesi 30 TL'ydi. Şok oldum. Normalde 2 tane alacaktım. Dedim abi sen oradan bir tane ver. Şimdi bunu da yiyeceğim. Kolum ağrıdı. Hadi kapatıyorum ben. Ay hadi bay bay. Sesim geliyor mu bilmiyorum. Umarım beni duyuyorsunuzdur. Şimdi ben ne deneyeceğim? Mutlaka 2-3 video çıkan şu biber yok mu? Jalapeno. Belli. Ondan aldım. İlk önce söylendiği kadar çok yağlı gelmedi bana. Bilmiyorum. Dur. Ağzım sulandı.
Şöyle göstereyim, çiz gelmedi bana. Tadı çok güzel. İnanılmaz güzel. Şu an geldi acılı. Ve yağlıymış. Sevdim. Beğendim, onaylandı. Ama önce. Hadi gelin size artık kombinimi göstereyim. Gerçekten videonun başından beri gösteremedim. Bu arada size bir şey diyeceğim. Bu biraz şey gibi oldu bugün. Hani hem arkadaşımla buluşuyorum hem de böyle kendimle date gibi oldu. Güzel oldu yani. Ben bunu yaparım arada yani kendi kendime çıkarım. Sevdim bu işi. Öyle. Ha, ben size ne anlatıyordum? İşte bu şeyi jalapeno biberini denedim. Akım olarak. Zaten videosunu yükleyeceğim, izlersiniz. Ama çok acıydı. Midem hala yanıyor, onu söyleyeyim. <laughs> Acıymış yani söylediğim kadar. Aa, saat saat. Şimdi bir saat saate gireyim ya. Buradan en son deprem zamanında bir saat almıştım, tamam mı? Size dur onu anlatayım. Deprem zamanında bir saat almıştım arkadaşlar. Akıllı saat ama 550 miydi neydi? Gelin soralım bir daha. Bakalım şu an ne kadarmış, onu merak ettim. Arkadaşlar ben söylediğim gibi zaten deprem zamanında almıştım ya o saati. Yani 2-2,5 yıl önce olacak. Kadına sordum işte bu saatten var mı diye. Kadın da şey söyledi. Mağazalarda artık o marka ve o tür saat satılmıyormuş. Zaten şuraya da fotoğrafını katarım hangi saatten bahsettiğimi. Gerçekten toplam 1-1,5 yıla yakın kullandım. İnanılmaz güzel bir saatti. Ama kadın artık mağazalarda bulamayacağımı eğer internete yazarsam çıkacağını söyledi. Artık öyle yaparım. İnternete yazarım yani. En kötü ihtimalle. Gözlük mü alsam acaba? Nasıl oldu? Yorumlarda belirtin, tamam mı? Bu olmadı. Şey gibi hissediyorum böyle hani her şey çok pahalı diyen büyüklerimiz var ya. Anneannelerimiz, babaannelerimiz. Kendimi öyle hissediyorum ama ne yapayım öyle. Diyorum bir şey alayım ama olmuyor. Yalnız hep video sırasında telefonumun çalması yine çalıyor. Buyur. Arkadaşlar gelmiş arkadaşım Çiğdem yani. İndiğim yere geldi. Şimdi onu almaya gidiyorum. İlk defa dediğim gibi bakın saat 2:30.
İlk defa dediğim gibi o beni bekletti. <laughs> Şimdi onu almaya gidiyoruz. Neyse. Ay ödüm patladı birden. Canım hayatım deyince acaba dedim bana mı diyor? Hayır bizi çekme der gibisine. Dedim ne oluyor yani alt tarafı ilk defa bir şey çeken insanlar görüyor deyip sinirlenecektim. Çünkü bu kaç oluyor ya? İlk defa vlog çekiyorum dışarıda. Öyle.
Sıkıldın mı? Ne yaptın?
Yo, sıkılmadım. Sadece biraz bir uyku sadece bastırdı. Onu söyleyecektim. İnanılmaz derecede uyku bastırdı. Oturduk öyle bir yere. Kendisi çıkmak istemiyor. O yüzden göstermiyorum. Ya zaten videolarım kanka en fazla 300 mü 400 kişi izliyor. Olsun. Birazdan belki bir dondurma ya da bir şeyler içeriz. Öyle size selam vermek istedim. Uyku bastırdı. Gerçekten uyku bastırdı.
Huzurlu olduğun insanın da uykun gelmiş.
Evet. Huzurlu olduğun insan yanında insanın uykusu gelirmiş. Doğru. Öyle öpüyorum size. Arkadaşlar şimdi şöyle bir yer gördüm. Bilenler bilir. Ona bineceğim ama fiyatlara bir bakar mısınız? 2 dakikası 20 TL. Gerçekten yazıklar olsun, bineceğim. Şimdi durun, para atmamız lazım.
Canlar, benim nacizane tavsiyem Adana Real eğer giderseniz ben yandım, siz yanmayın.
Arkadaşlar o masaj koltuğun eski tadı falan yok.
Dedim hani eskisi kadar güzel yapıyordur diye bindim ama binmeyin kesinlikle.
Bindim ama yani verdiğim para hiç karşılamadı. Yani beni tatmin etmedi açıkçası. Bir daha binmem yani herhalde. Siz de binmeyin yani, paranıza yazık. Yemin ediyorum eskiden ona hiçbir şeyin tadı yok derler ya. Gerçekten öyle yani, hak veriyorum, ben de öyle düşünüyorum. Onu söyleyeyim dedim. Şimdi size duyduğunuz gibi Koçtaş'a girdik. Bir şeylere bakacakmış hanımefendi. Şöyle hafif gösterdim. Haberi yok. Ay ben de anlamıyorum ya. Ablam da böyle çıkmak istemiyor. Ne var yani çıksanız? Ha şöyle 1 milyon abonem olsa videolarım 100 bin izlerse diyeceğim. Ama utanıyorlar. Ama o da olacak inşallah be. Neyse. Öyle. Koçtaş'a girdik şimdi bir şeyler. Ay ne kadar güzel tablolar var. Bakar mısınız? Bayıldım. Ay çok güzel. Gerçekten. Şu zaten benim favorim oldu. Atatürk'lü olan. Öyle.
Burada size bir selam vermek istedim. Gerçekten Koçtaş'ın aynalarına bayıldım. Aslında her şey çok güzeldi Koçtaş'ın.
Arkadaşlar şimdi işte dolmuştan indim. İkinci bineceğim otobüse binip eve gideceğim. Aslında yürüsem mi? Ay dur yürüyeceğim valla. Hava da çok güzel.
Vallahi şu an yağmur yağıyor an itibariyle. Gerçekten oh.
Evet canlar, eve geçmeden önce dedim ki bir şeyler ye öyle geç Göksu. Hemen bir çiğ köfteciye girdim. Kendime 100 gram tek lavaş şeklinde bir çiğ köfte dürüm siparişi verdim. Onu da zaten yarısına kadar ya yedim ya da yiyemedim. Bu da midemi küçüldüğünü gösteriyor. Beni sevindirdi. Neyse maşallah maşallah diyelim de.
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu severek izlemişsinizdir. Ben çekerken çok eğlendim. Videoyu beğenmeyi ve hala abone değilseniz artık lütfen abone olmayı ve yorum bırakmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere.